Beyler oraya buradan geçmiyor mu?
Abi sen Survivor'da yaşamak istiyorsan geçebilirsin, buyur.
Oğlum oradan atlarsın amına koyayım.
Atlayamazsın oradan.
Atlarım ben.
Atlayamazsın.
Tut elindekini tut atlar. Tut atlar.
Dur dur. Dur, yarışmacımız karşı atlayabileceğine inanıyor. Beyler dur dur İsmail. Ciddi bak.
Kaymam lazım.
Ya zıplayacak mı çocuk, hadi.
Oğlum ağacın üzerine atlayacağım işte oğlum ya.
Atla. Adam yaptı bu arada. Kafasını kesmek niye kadar zor? Çak kesmiyor. Oo. Böyle camına. Bunu yapma yapma ya.
Beyler ben seni yok Geri
Doğrudur bak.
Bu arada o kadar kötü kesmemişim bence ya. Ne? O kadar kötü kesmemişim bence.
Ben bakmam ki bakayım.
Söz yemin ederim ya. Aç kalacağız.
Burada da matmazel var. Selam söyle. Ar- arkadaşımız oldu matmazel. Ve videoda boş boş zaman kalmış ya, salata kesmek kısmına geri dönelim. Salata kesmek geniş zaman. Diğer şeyler geçmiş zamanı, salata kesme her zaman.
Ya abi ya oğlum.
Hadi be. Çok önemli.
Yeri nerede
Ee, mangal videosunu izlerken fark ettim. Çok kötü olmuş. İzlemeyin. Çok kötü yani. Güzel, güzel değil.
bulacağız? Biz buluruz. Vatanımız için.
Yeri nerede bulacağız?
Gerçekten nerede bulacağız? Dere kenarı lütfen.
AdımŞahane. AdımŞahane.
Evet.
Nasılsın?
Fotoğraf yok. Fotoğraf.
Hayır kule yapmadık.
Köpek çek. Köpek çek.
Kule yapmadık ya.
Bir saniye, ilk önce tuvalete çeksek. Daha buradan daha yukarıda mangal alanı yok değil mi? Hüseyin gel, Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin kimse Hüseyin gel. Hüseyin. Nereye gidiyorsun?
Bu nasıl oluşuyor? Açıkla bakayım. Coğrafyada neler gördün?
İsmail, Tuz Gölü'nün göl olmadığını savunan kişi sen miydin dokuzuncu sınıfta? Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum yani?
Bana, bana, bana para vermen lazım. Buna geçmek. Ben para istiyorum.
Al şunu gör.
Geçmek, geçmek için kırk, geçmek için. <laughs>
Bu şey değil mi abi? Üç tane puzzle'ın bilersen geçebilirsin. Matmazel çek. <laughs> Cem Bey çek.
Ben seni çekip durma ya.
<laughs>
Ne oğlum ne uğraşıyorsun? Bekle yakma.
Onu koyacağım introsu olarak. <laughs> Kim çekme.
Adam.
Böyle tam bekle iki saniye, gel otur. Olmaz mı?
Yok olmuyor.
Ya bu
Doğru ihtiyaç yok bence.
Ben benim tekrar göz
Ama yapma yapma ya.
Beyler.
Doğrudur bak. Şimdi yakacağım.
Beyler siz kim?
Hoparlörü al.
Nereye gittin?
Nefesin üstündeyim ben.
Ne?
Üstlerdeyim kanka.
Gelsene.
Neye geleyim?
Yeterince topladın mı?
Bulabilmiş mi bulabilmiş mi? Allah yüzde otuzu dolu.
Ha. Tamam, sen onu bir yetmiş yapıp gelsene.
Matmazel'in selamı var.
Bakın Bera geliyor. Acelesi yok.
Ne haber? Bize Can Bey şifa etmeyecek. Can Bey çok ağır şifa yapıyor. Can Bey çek.
Bak bunlar doğal ürün bak.
Testo Taylan çek, Testo Taylan çek.
Bak Minecraft kömürü bak bunlar. O yüzden küp küp.
Böyle bir oluyor abi. Premium kömür almış.
Hayvan bir şey bulmamız lazım. Onun önce kenarlarını açacağız. Sonra kömürü odunu ortaya atacağız. Kömürü açıp üzerine örteceğiz.
Zor tuz etkili olur mu abi?
Oluyor. Adı şahane, adı şahane kameramanlarının nasıl davranıyor diye yo- sormuşsunuz yorumlarda. Ona cevaben hemen AdımŞahane size gösteriyor nasıl davrandığını.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız sizlere
No no no.
Görünmediniz.
çay ikram.
Görmediniz.
Oh oh oh. Al sen Bu senin o zaman kalsın burada. Bunlar senin kameraman.
AdımŞahane.
Nasıl?
Meyve ve sebze yıkama rutini.
Böyle böyle iğrendir galiba şöyle. Bera al.
Niye ya yerdik?
Yalayıp tükürdü Bera.
Ay.
Biraz çok olmuş.
Bu kadar havucu neden bu kadar?
Sokacağım.
<gasps> Çöpleri bak yere atıyor bir de. Yere atıyor bir de çöpleri bak.
Ama karalanım.
Karalanmaya gerek var herhalde.
Karalan en önemli çok. Yıkamak amaç.
<laughs> Hiç alttaki avuçların hiçbirine su değmeyecek ama.
Ya. Su öyle çalışmıyor. Susadım birazdan da ben.
Evet arkadaşlar, aileyiz aileyiz diyor. Sonra hep kendi içiyor.
Şunları ikiye keseyim ben. Tamam mı? Böyle bunlar çünkü girmeyecek. Haksız mı?
Zaten o biraz fazla değil mi sence de?
Gel.
Yo, oh!
Gel.
İşte bu. Havuçları biraz bölelim mi?
Aferin.
Marulları alalım buradan ilk önce bir. Şuraya koysam bu arada bir şey olmaz mı?
Olur gayet ama neyse.
Bir daha yıkarız sen gibi onları. Havuçların daha öncelik olması gerektiğini fark ettim ben şu an.
Niye o kadar havuç aldınız zaten ben sorguladım biraz alırken. Abi salata yıkama e, tekniklerini nasıl öğrendin?
<laughs> Samuray ustalarından öğrendim kanka. Şöyle bir şöyle.
AdımŞahane Bey üstümüze su geliyor, yapmayınız.
O Danilo şef, ben Danilo şefim, ben bir istiyorum.
Ha. Sen de mi İtalyansın abi?
<laughs> Yok ben Türk'üm abi.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Onları geri atma. Atma onları geri. Lanet olsun.
Tamam seni, seni mi kıracağım ya?
Çok pis yer.
<laughs> Hijyen bir, hijyen bir numara.
<laughs> Önceliğimiz hijyendir.
Şimdi hijyenik oldu mu oldu. Ama bu karalahaneyi nereye sokacağım bilmiyorum.
Yıkadık mı yıkadık.
Bu geri poşetine sokacağım ben bunu.
Elinde taşı.
Bir şey olmaz bence.
Yok.
Bir de poşet de yıkandı baksana.
Bak, bıçağı almayı unutma.
Dışarıda yıkayalım oğlum. Yani. Bunları geri poşetine koyayım oğlum böyle.
Öyle götür.
Böyle mi götüreceğim? Bu yarısı düşecek bunun yolda.
Evet. Şu an sağlam tut. Abi temizlediğin
Şimdi ben diyecek ki abi bu ne?
kardeşim salata yapacağız. Dereye düşenlerini alsak ya yani onları da yeriz. Zorlu parkurlardan geçiyoruz.
Survivor iki. Ne eksik ya, nasılsınız?
Cevap versenize lan AdımŞahane. Ne yaptınız gençler? Yakacağınız ateşi biraz önce yanıyordu bu.
Sen yak lan.
Biraz önce yanıyordu bu, söndürmüşsünüz.
Salak jel yanacak tabii, jel yanacak. Önemli olan kömür yanması.
Üstünüze atsanıza odunu.
Oğlum odunu beklesenize. Odunu beklesenize. Beyler.
Bence aç kalın.
Ha olan odunu boşa harcıyorsun sen. Adam daha fazla götürmeye gitti.
Nereye gitti o?
Toplamaya gitti.
Aç kalabilir miyiz sence? Isırdığın şeyden yemek istemiyorum.
Gel.
Tahmin. Ver bakayım, ver bakayım. Allah Allah.
beş milyona telefon koydum önüne.
Bütün anılarımız deftere
Güzel günler mazide kaldı.
Ben bu tişört şeyden giymiştim. Dördüncü videoda giymiştim.
Ben de yeşilim ama aynı yeşildeydim.
Aramızdaki fark da bu. Bak.
O hayır, orada tişört giyiyordum yeşil.
Ben de aynı aynı bunu giymiştim. Hatta videoya bakıp şey bakabilirsin.
<laughs> Doğrudur, inanırım. Salataları kabukları alalım ilk önce değil mi? Bak.
Bak şimdi öncelikle bizim kedi, kesme tahtamıza ihtiyacımız var.
Yok bence onu elle yapacağız hepsini. Var mı kesme tahtası?
Hayır yok.
Sen bıçak al oradan bir tane daha bak. Bir tane tabak alalım şurada. Sen dur ben geç.
Sen Hüseyin sevmiyor musun ya?
Yo, şeyine bayılırım. Sadece anlamayacağına eminim. Haksız mıyım sıra arkadaşı? Hüseyin'de diyorum böyle hassas işler yok çok.
Bende de yok.
Bizde daha çok var abi. AdımŞahane profesyonelliği var abi. Salatanın kabuğuna ekliyoruz abi.
Herhalde şu an direkt
Keşke de kabuk ayıklama şeyimiz olsun.
çok, çok hazırlıksız gelmişiz bu arada.
Bir dahakine hazırlıklı yaparız kardeşim. Bir kere yapmak daha sonra da yapabileceğini gösterir ya.
Zaten o yüzden geldik değil mi buraya?
Aynen. Bunu şimdi yaparsak hep yaparız demek için. Salatanın birazını boş harcayabilirim keserek. Olur öyle.
Bilmiyorum, biliyor musun ya? <laughs> Kendi şey gibi istiyorum böyle anaokuluna giden çocuklar merhaba arkadaşlar diye böyle kanal açıyorlar ya.
Hep bizi Burak Burak pardon AdımŞahane oyunlarının yeni bir
Bugün salata kesiyoruz.
videoda boş boş zaman kaldıkça salata kesme kısmına geri döneceğim. Salata kesmek geniş zaman. Diğer şeyler geçmiş zamanda salata kesme her zaman var. Ne kadar ki dalga geçecek sence bizim?
<laughs> Miyav mı spamlıyor?
<laughs> Ya spamlıyor. Kaç kişi dalga geçecek bizim salata kesme yeteneklerimle benim?
Keşke annemi yapar keserken izleseydim.
Kanka ben genelde su, su, kabuk soyucu kullanır herkes yani.
Biz bunları nasıl keseceğiz?
Evet. Ben ince ince dilimleyeceğim, sadece kabuğunu almaya çalışıyorum şu an. Kabuğunu alırken yarısını kestim zaten zaten baksana. Bunların hepsini yıkadım yiyebilirsin yedi saniye. Çok ince. Ekmek arasına koyacağım. Tuz getirmedik değil mi biz?
Şimdi tavuk sosunu bulandırırız.
Mal gibi hissediyorum tuz getirmediğimiz için.
Bir şey olmaz, boşver.
Okay. Yarısı salata zaten düzgün kesemedim. <laughs> Baksana böyle kabuk mu var abi? <laughs> Kabuksuz salatanın bir şey duruyor.
<laughs> Miyav döngüsü alacaklar seni.
Miyav spamlamayın, miyav bozuk.
Miyav bak.
Ban yersin abi miyav spamlamaktan. İnce doğru mu? İnce ince. Bak. Bak.
Kötü olmuş mu? Güzel kesmiş miyim?
I know who you are. You're the most excellent C B C
Daha ince, onları ayır elinde. Sonra kendi kendine ayırıyoruz lan baya.
Kötü mü kesmişim lan?
Senin canın sağ olsun. Yiyecek insanlar öküz olduğu için fark etmiyor. Ne?
O kadar kötü kesmemişim bence.
Ben bakmam ki bakayım. Yok be abi. Sizin soğan o kadar şey bir şey değil ki.
At the most <laughs> excellent restaurant.
Bana ince dilimlenmesi lazım değil o kadar.
Bak bu eşek gibi olmuş, bak bak bak.
Tamam. Karalahane alayım ben alttan. Ben de karalahane burada değil. Karalahane poşetinde. Ee, orada o şey içinde. O sandık sandık poşetinde. Onun içinde. Onun içinde. Karalahane orada ya. Nerede? Karalahaneyi bulsana bize. Hüso, karalahaneyi nereye koydun? Oğlum sen getirdin onu.
Kara lahanayı buldum abi. Şak diye vururum.
İşe yaradı bir turda.
Ha?
Poşetin içinde mi düşmüş?
İçinde düşmüş.
Tamam tamam. Okey okey.
Tamamen kaplı. Hazinemiz.
Bak bakayım şey temiz mi?
Aa bak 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 işte bu işte bu.
Temiz mi? Bak bakayım.
Temiz temiz oğlum baksana.
İnanmıyorum ben sana senin temizlik diyeceğine.
Oğlum tamamen poşetin içindeydi.
Tamam al. Güvendim hadi al.
Şunun içinde geri bir yere boşaltmamız lazım.
Temizdir o. Nereye mesela?
Poşetlerin birinin içine falan. Bu çok fazla.
Gel kanka şuraya boşalt.
Tek kaldım ben, yesene ya. <clears throat> Kafasını kesmek niye bu kadar zor? Bıçak kesmiyor. Oo, böyle yiyeceğim onu.
Aynen. Çok homojen kesemedim birader ben.
Aha böyle bak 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 çıkıyor.
Hayır man, hayır hayır hayır.
Haydi çıkacak çıkacak çıkacak. Ah. Come on. Söktüm karalahanayı baby.
Bok gibi kokuyor ya.
Aa elim bileğimi tuttum.
Ben zaten dedim oğlum yapma diye.
Buz tut buz tut buz tut.
Orası yeniliyor mu bilmiyorum. O yüzden çıkartmıyorum.
Ben de bilmiyorum. Böyle dene bir.
Bence yemem.
Yok bu yeniyor her kısmı yeniyor.
Çıkartalım soyalım ya.
Hayır yeniyor. Yeniyor ya. Ha? Oha. Oha. Oha bunu böyle çekmem lazım.
Oha.
Birinci Ce- Cem Bey'in ne getirdiğine bakar mısınız abi? Cem Bey oha kedi zaten görünce birden şaha kalktı.
Şurası falan öyle.
Yakamadık daha. Atıyorum biraz.
Bak şu kenara atma.
Yolla yolla yolla. Biraz kökle bence yapacak bir şey yok. Odun. Bunları hızlı getirmesi lazım yoksa biz...
Kömürler bitti mi?
Kömürler kömür yanar da.
Kömür var da. Al götür.
Oo. <clears throat> Zehirlenmeden içeceğiz burada bunu yakamadan ha.
Doğada oksijen olarak çıkıyor.
Monoksit çıkıyor bence. Oğlum oraya kadar gitmesi yarım saat Hüseyin'i yürümez dedi. Yakacak başka neyimiz var?
Abi ee, ne var?
Ama kağıt değil ya. Hızlı yanacak değil, uzun yanacak lazım. Bakıyorum ben orada odun falan var mı? Hızlı yakmaya geçtik, uzun yanacak sonra.
Ben de.
Kömürün yanma sıcaklığı.
Nere?
Hay ananı iki bin beş yüz jül diyor.
Bunu bunu yakabilir miyiz mesela? Bence çok mu? Böyle ortada kalsın bak bak.
Bu yaş gibi ya.
Tamam tamam şöyle kalsın bu yanar yanar yanmaz hiçbir şey engellemez. İşte işte.
Tamam altı çekse yeter. Yüzünü görmese yeter.
Ne haber? Kaç tane küfür sansürüydü acaba?
Kedi.
Sen başarılı. Ha?
Ne?
Çok kötü bir şey yaşandı biraz.
İçine mi düşürdün?
Ya çıkar yere düşüyor.
Ya lanet olsun, dikkat et dedim ya.
Mangal dokuz milyon kez yakamadıktan sonra Cem Bey tavukları mangala düşürdü.
Abi yapma şunu, götür yapma. Çok komik diyorum ya.
Tavuk bu tavukları düşürdü mü düşürmedi mi?
Düşürdüm mü bilmem ki.
Bilmiyormuş.
Şunu da al. Ayran isteyen.
Kol nerede? Ha orada.
Beyler.
Şunu ortaya koy. Bu, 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 ne? Bu nasıl bir kol lokasyonu?
Ya har koyacağım üstüne direkt.
Ne haber video?
<laughs>
Beni çek bakayım.
Nasılsın?
Kağıt mat var mıydı ya?
Çek, bardak çek. Bardak çek.
Hüseyin coğrafya
Ne kadar?
Bir saniye. Ben, ben kola içmeyeceğim zaten.
defterinde kağıt mat var mıydı?
Yok yok, kağıt yok artık.
Bardak nerede var başka?
Ayran isteyen.
Bana ice tea versene abi. <laughs> Ya da ayran ver bana ya. Ayran mı içiyorsun?
Vodka mı o?
Ben de ayran istiyorum.
Nerede o?
O zaman şunu alayım ben.
Vodka kim? Abi onu ben içtim.
Vodka
O zaman
Vodka mı?
içeceğim ben.
ben kola içeceğim, yapacak bir şey yok.
Vodka.
Hı? Al.
Oo, ekmekler geldi.
Ha güzel aşağı girdi bu arada.
Come on. Ver bakayım yarısını bana.
Bak. Hmm.
Hayır bir dakika dur, yemeye başlıyorum, bir dakika dur.
Niye?
Sen ilk, ilk önce bir dua mı ediyorsun?
Bir dakika.
Bismillahirrahmanirrahim. Yemek duası gelir mi Adım Şahane'den?
İsmail nereye oturacaksın onu önce soruyorum.
Buraya.
AdımŞahane'den yemek duası gelir mi?
Onu.
Sen gözükmüyorsun.
Ben ama götümün altına bunu koydum.
Çeki çek.
Çok gözüktüm.
O geliyor.
Bunlar hiç gözüktüm.
Boş verin. Ben başlıyorum.
Başını çaldım sana.
Ee, şey sos alın ekmeği. Heh. Bir dakika dur başlamayın abi, bir dakika dur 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 dur.
Oldu kadar olmadı kadar. Bir de buradan çek.
<laughs>
İki açı ver.
Abi. Amin kardeşim, hadi görüşürüz.
O zaman okundu arkadaşlar.
Açabiliyor muyuz?
Aç aç.
<laughs> Beyler hurmayı açmadınız mı?
Ne olur mu?
Pişmemiş lan.
Çocuk böyle olur. Burada yarım kilo salata var. Bunu yiyin. <laughs> Bunu yiyin yani.
Ben onunla iyiyim.
Yarım kilo mu?
Vardır.
Oha!
Vardır vardır bak.
<laughs> Ne oldu oğlum?
<laughs> Yaprak çarptı.
Headshot dedi yapraktan.
Beren niye telefonda? <laughs> Zaman.
<laughs> Niye dostlar böyle bir şey?
İlk pişirdiğimiz çocuklar hangisi?
Elle gömül ya.
AdımŞahane videosu açabilir miyiz? Ben yemek yerken video izlemem duramıyorum da.
Beren sen de buradan çek. <laughs> Abi salataya elle girişten bozar mısın?
Hayır.
Bence bunu kadar hiçbir şey bozmaz bize de.
Hayır.
Oo az şöyle.
<laughs> Bizim orada hiçbir şey bozmaz kanka. Kesinlikle bir anda yiğidin mal meydanları diyebilirsin ya.
Soğan var altta. Soğan iyi olur bak. <laughs> Beyler yedim malı ama çıkaracak enerjim yok.
<laughs>
Hmm, hmm. Zom.
Prodüksiyona bak be.
Kapatın abi ya.
Yok.
Ezan kullandığı yere koyamıyorum video bence ama.
Allah tarafından telif atmıyorum.
Telif yemek yani.
Telif yiyebilirsin kanka.
Bir sela sesi koyalım dedik.
Selam.
Telif yeriz kanka.
Ya bana niye ellerini sürüyorsun abi?
Sen bilmiyordur. Bir tane YouTuber
Oğlum kapat şunu ya.
Biliyorum. Ezan, ezan sesinden telif yemiştir.
videosunda ez- evet.
Ya dedim ki bir Outlast yayını açayım da hani millet izlesin. Ondan sonra da YouTube'a yükleyeyim. Şuna bir bakar mısınız ya? Ya Sela'dan telif yemişiz ya. Bir oynat bak bak bak. Ya böyle bir şey nasıl olabilir ya?
Kedi. Haddini açtın ha.
Kedi yiyen mi?
Bir de bana bana tıslıyor.
Sana değil ya, beyazı tutuyor.
Abi bence kedi yiyebilirsin.
Ha.
Kimse tavuk yemiyor amına koyayım.
Oğlum benim şu köfte koyduğum yere baksana.
Damat.
Salata yumuşatıyor.
Ka ka Karalahana çok iyi gidiyor.
Sucu bayağı yumuşatıyor.
Ama
<laughs> Karı tam çok uzak gidiyor.
Hmm.
Kan doyuyor bile.
Hmm.
Kanka başka bir şey yaşıyor. <laughs>
Size ciddi ciddi bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Bir daha mangal yapmayacağım.
İsmail seni biraz zorla bitireceğiz. AdımŞahane'yle Mangal Duvarı iki. Videomuz da o bu arada.
Bu video mu?
Aynen.
AdımŞahane mangal da.
Aynen.
Son yukarı en çok aratan şey altmış tane mangallar bir.
Ya bunlar pişmemiş ki ya. Baksana onun içine.
Ya delirtme beni, tavuk öyle gözüküyor.
Ne İsmail?
Oğlum diğer türlü dışı yanıyor. Öyle kötü bir yanı var.
Ya pişmiş tavuk öyle duruyor zaten çocuk. İçi tavuğun beyaz olur zaten, siyah olacak hali yok ya.
Hayır, kırmızı kan var.
O kırmızı kan değil kanka. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. İlk dalacağız İsmail'e böyle.
O kırmızı kan olması imkansız.
Adımı dine getir.
Beğenmedi.
Ha kan olsa ne olacak?
Gözleriniz gibi geliyor ya.
Ya abi <laughs> ciddi derede yıkacağım ben bunu. Günahlarımdan arındıracağım bu dövdükten sonra.
<laughs> Kanka sana şöyle bilimsel yaklaşabilirim. Ee, bundan gelen hastanın şu an adını hatırlamıyorum ama yanlış hatırlamıyorsam elli altmış derece ölüyor.
Ha?
O bakteri.
elli bir değil, kırkta bile ölüyor.
Aynen.
Ne?
Hani orada hayatta kalması imkansız.
O da, o da, o da ya zaten oda sıcaklığının üstüne çıktın mı gidiyor o bakteri. Sen diyorsun ki kö kömürün içinde yanmış şey.
Ölüyor. Hani bakteri orada yaşamıyor artık orada.
Orada yaşayan bir bakteri yok zaten.
Tek gelerek.
Oho!
Ne oldu lan orada?
Agresif kemiği aşağı tuttan koştu üstüne.
<laughs>
Cins kedi var burada, ne alaka?
Çok var. Oh, bak.
Hayır bunlar sokak kedisi. O hayran şu şu bak tüylü olan.
Ben biraz önce atıştırdığımdan dolayı şu an doymuş durumdayım nedense.
Bu gitmezse ne yapacak? <laughs>
Öyle dedim diye geldim.
Vahiyle yaprak iniyorum.
<laughs> Şimdi tekrar ezan sesi açmamız lazım.
O bir işaret.
Yapma.
<laughs> Bakın.
Rahatsız mı oldun?
Bundan sonra meyve salatası kralı geliyor.
Savaşın!
Aa, daha meyve var değil mi? Daha meyve, daha Doritos var.
Ben tavuk yemek istiyorum. Sırf bunları atabilmek. Şu pişmemiş bu arada. <laughs> Şu, bu, bu pişmemiş gibi.
Allah Allah.
Ben şöyle takdim edeyim siz yerseniz. Şunu alayım ben. Bak o vallahi pişmemiş.
Kolayı versene.
Oğlum bu...
Löp ense löp.
Dedim abi dedim dedim.
Hayır bir tane şöyle parça var. Senin dediklerin pişmişti.
Hatta da şimdi hatırladım.
Senin aldığın parçadakinin kan olması için ilk önce pişmemiş tavukta kan olması lazım.
Kanka şimdi hatırladım ha. Hani ortada birkaç tane pişmemiş var. Sonra onlar yanmak üzereyken biz diye, diye aldık ya.
Aynen. Orada koyduk.
O köşede kalanlar. Orada yanmak üzereydi.
O da ya mangal hiçbirimiz bilmiyoruz burada ciddi ciddi.
Bence oldu böyle.
Tek
Daha çok
Bence gayet
sıkıntı az pişmiş olması o kadar.
savaşın. Ya az pişmedi oğlum, kan olması mümkün mü? Pişmemiş tavukta kan yok zaten.
Ya ben onu demiyorum, beni bilin ne ya? Ben
Ya kardeşim.
bilmiyoruz.
çok pişmiş seviyorum, tamam mı? Bunlar da normal pişmiş. Tamam mı? Sus. Heh.
Tavuklar hangisi?
Abi bir şey diyeyim son.
İki, iki, ikinci tavuklar hangisi? İkinci deste. Bunlar mı onlar mı?
Onlar.
Bunlar mı?
Onlar olması lazım.
Abi ben anlamıyorum şimdi. Bak.
Limon anlaşılıyor mu? Baksana.
Limon mu?
Bak.
İçine limon şey yaptı.
Ben bunun üzerine alırım onu.
Yedi.
Uzat uzat.
Olimpik at atış gerçekleştiriyor.
<laughs>
Dedet dedet. Oho yapacak bir şey yok. Rekabetin aldı.
Al! Savaşın!
Bu soldaki kedi mal herhalde amına koyayım.
Kan istiyorum.
Bakıp duruyor. İçmeyeceğim ki ben.
Ha sonra içelim o zaman.
Beyler.
Buradan yarım kilo şey düştü.
Beyler ben tavuklar fazla emine Mert biz beş kişiyiz dedi.
Ben
Tavuklar fazla değildi zaten. Adam üç kilo sucuk koydu ortaya getirip.
Ben yok.
Bu bir kilo mu? Bir kilo.
Bir kilo mu bu?
Bir kilo.
Ölçmüş de gelmiş.
Safet'in abi şu mal olan nerede? Abi.
Korkuyor bak bak kork korkuyor.
Savaşın!
<laughs> Etten korkuyor. Ben de yapraktan korkuyorum.
Oğlum ben hiç atamadım.
Video devam ediyor mu? Baksana bir altına.
Depolama yeri doldu.
Evet ediyor.
Depomaya doğdu da çok, çok yardım bu arada.
Yerim olma. Ne gerek var ya?
Sebep?
Beyler tavuk artacak ha.
Oğlum yiyemeyeceğiz. Yiyemeyeceğiz oğlum.
Evet.
Aa bak bu pişmemiş.
Görmüyorum.
Ya pişmiş az pişmiş.
Kabul etmiyor pişmemiş olduğunu. Az pişmiş.
Ya yer yenir bu hala.
<laughs>
Sadece az pişmiş.
Bak Beypazarı içilir.
Kefir ne kefir ne?
Ben alırım ben.
Kefir kefir ne?
<laughs>
Arkadaşlar Beypazarı içilir değil mi?
Arkadaşlar.
Sponsorlu değil. Beypazarı'nı içelim.
Bak.
Kefir ne?
Nasıl ne?
Oo İsmail içmedi bir kere.
Ne ciddi soruyorum.
Çok güzel tadı var. Ayranın daha güzel versiyonu. Şimdi şimdi değil. Onun zamanı.
Ne ki o harbi?
Ayran daha kötü versiyonu, inan bana.
Sütle. Hayır daha kötü değil.
Bana göre kötü.
Daha, daha sağlıklı.
Ben hiç beğenmiyorum.
Süt ürünü bu. Sen tam senlik.
İsmail ben hiç beğenmiyorum, muhtemelen sen de hiç beğenmezsin.
Hayır tam İsmail'lik bu. Ben İsmail tanıdığını biliyorum.
En kötü balık yaptı.
Adamı durdurmaya çalışıyorum.
Geçen sene on da sever.
Üç tane elma alayım. Elma yiyemem.
Ya oğlum bir tane elma alsam, üç tane elma alsam ne fark ediyor? Hiçbir türlü ye.
Almayalım diyorum zaten ben de.
Elma yenir. Çocuk delirtme beni.
Aa gitmişler boşa.
Eee
İstediğin kadar bağlayabilirsin.
Ver limonu.
<laughs> Video, video kaydı durmuş değil mi?
Ver limonu. Ver limonu.
Bu adam video çekmek için ölecek.
Tamam elmayı da ye.
Elmayı ver, ver, ver elmayı.
Dibine yiyecek az kaldı. Ne <laughs> yapıyorsun sen bana?
Kanka başı döndü de.
Gel gel geldim. Yok, hiçbir şey olmadı.
Kustu mu?
Yok, hiçbir şey olmadı.
Kustu mu yoksa ağzındakini mi çıkardı?
Ağzındakini çıkar.
Taşana kadar onu yedi sonra. Ha. Naneli şekerimiz yok, dinleme boşuna. Naneli şeker döktük ağzına be. İkimiz de yani. Öyle. Bunda da onu yapacağız.
Ben ellerimi sana
Limondan elim o kadar yanıyor ki.
Aga ben de geliyorum.
Ya ver nar.
Abi hayır ya.
Ahmet Kaya gel.
Niye?
Gel.
Adam dikiliyor.
Herkes içiyor değil mi? Bera içiyor değil mi?
Evet.
Clash of Clans oynayalım mı?
Beypazarı içeceğiz.
AdımŞahane kameralarımıza Beypazarı içerken yakalandı.
Pardon. Şöyle İsmail'e değdirmedi.
Değdirim.
Gel.
Bakın burada garson, garsonumuz var. Burada burada cim burada cimri bir adam var.
Ya abi Ben şeyli olduğunu.
Burada Furkan var. Furkan selam ver.
Dök Beypazarı. Çatları izle.
Kaybeden içemeyen kişinin pipisini yakıyoruz arkadaşlar.
Oha.
Herkes herkes aynı anda içiyor beyler lütfen.
Ya, yanına
Bak başları senden he. Duydun mu lan beni? Şarj aleti.
O kadar bardak yok, onların hepsini fulleme. O kadar yok.
yüz dört beş kişi miyiz?
O kadar dolduran fulleme. Yetmeyecek.
Yetmeyecek evet.
Kim içmiyor?
İsmail lanet olsun dostum.
Kanka kimsenin ağzı değmedi. İçine do
Bu ne oğlum böyle Daltonlar gibi sıralandı bunlar.
Ya! Oha!
Tamam.
Olur öyle beyler. Herkes dikiyor.
Ben bana en azından hangisi verin.
Ağzına koy.
Beyler.
Ver onu sen bana.
Koyayım mı ağzına?
Her çakıştır.
Çakıştırıyor muyuz?
Çakıştır çakıştır çakıştır.
Çakıştır çakıştır çakıştır. Bam bam bam.
Dengesizlik harika oldu neyse. Eyvallah.
Çok boktan video olmadı mı?
Çok boktan.
Başta niye teklemedin bunu?
Editlerim bir şey yaparım atarım. Roblox'ta kamp oyunu oynarım, onunla birleştirip koyarım.
Kimler var biliyor musun?
AdımŞahane.
Ee, AdımŞahane var. Spotzi var.
Kimle konuşuyor?
Rova Reis var.
Da buluşuyormuşuz.
Ya işte şimdi yola çıkacağız.
Şehirlere bombalar. Yağardı.
Her gece.
Her gece.
Tamam.
AdımŞahane video video.
Hadi görüşürüz.
Aklında tut, olmuyorsa bak yaz avucuna. Bir Kasım sabahı gelme beni boğazla. Dünyanın affına sığınmak en büyük hata. Huzurunu bey kardeşim, mevsim normalleri. Merak etme son bir hata yapıp öyle gideceğim. Ufukta kaybolurken en kızıl güneşler.
Görünce birden şaha kalkıyor. Kanka o hep keyfi vardı.